Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir inceleme videosu ile beraberiz. Bugün önümde de gördüğünüz üzere size Stanley'nin iki tane termosunu tanıtmak istiyorum. Bunlar aslında soğuk su termosu diye geçiyor. Fakat soğuk su termosu diye geçmesine rağmen sadece soğuk su için değil, hem soğuk hem sıcak su için kullanılan termoslar. Şimdi bu neden iki tane aldım, önce onu söyleyeyim. Şimdi bu termosların her ikisini de ben farklı zamanlarda aldım. Aralarında çok bir zaman farkı yok. Aralarında 15-20 gün var ama ikisini de ayrı kampanyadan aldım. Geldi yine misafirimiz. Geç kızım şöyle. Gel hayatım. Gel şöyle dur. Heh. Şimdi iki termosta 700'lük. Şimdi bu termosların 30'lukları var, 47'likleri var. Bir de 700'lükleri, 1 litrelikleri var. Ben 700'lük olandan iki tane aldım. Şimdi 1 litrelikten almadım, çok büyük. 47'den almadım, çok küçük. Bu 700'lerin orta karar bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bunu hepsi buradan aldım. 570 lira falan kampanyayla. Bunu A101'den aldım 450 liraya. Yani kazıklandım bunu alırken. Ama yapacak bir şey yok. Bu rengi çok seviyordum. Orada da bir kampanya indirimi vardı. Fiyat olarak da güzel olduğunu düşündüm o dönem. A101'de henüz gelmemişti. O yüzden aldım. Pişman değilim. Zaten her gün fiyatı artıyor. Bundan bir ay sonra Eva sürekli beni meşgul ediyor da kusura bakmayın. Neyse, bundan bir ay sonra tekrar ya da 2 ay sonra bunların fiyatları değişecektir. O yüzden şimdi o kısmı boş verelim. Biz işimize bakalım. Şimdi her ikisini de şöyle inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle taşıma kulpumuz var. Bunu takabiliriz, asabiliriz. Artık nasıl kullanmak isterseniz. Şurada bir tane metal kilidimiz var. Bu kilidi aşağı alıyoruz ve şurada bir tuşumuz var. Şöyle bastık mı otomatik açılıyor. İçme bölümü böyle. Şimdi ben daha önceki yorumları ve videoları izledim. Bu şekilde kapaklı olduğu için çantada kullanımda sızdırma ile ilgili endişelerimiz var. Fakat sızdırma yapmadığını ifade etmiş arkadaşlar. Peki ben henüz denedim mi? Henüz denemedim. Şimdi soğuk ve sıcaklık değerleriyle ilgili termometre ölçümleri yapmış arkadaşlar. İşte biliyorsunuz buradaki fabrika verileriyle sıcak suyu ve soğuk suyu koyuyorsunuz. Daha sonra termometreyle ölçümler yapıyorsunuz ki YouTube'da var örnekleri. Aynılarını tekrar tekrar yapmaya gerek duymadım. Hem aynı zamanda öyle bir uğraşın içine girmedim. Neden? Çünkü adamlar zaten buna ömür boyu garanti veriyorlar. Yani şöyle bir ürün alıyorsunuz. Adam ömür boyu garanti veriyor.
Bence bu büyük bir hizmet. Oradaki videolarda güvenilir arkadaşların olunca sıcaklık testlerini ayrıca yapmadım. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben ama size ürünün hem kendisini hem görselini hem duruşunu hem de ölçülerini göstermek istedim. Benim bir karışım aşağı yukarı 25 santim civarıdır. Bunu da ölçüleri üzerinde yazıyor ama işte 30-35 civarı bir ölçüsü var. Arabada kullanmak için aldım. Arabadaki bardaklık bölümün biri geniş biri biliyorsunuz daha dar oluyor. Geniş bölümüne sığacağını düşünüyorum. O şekilde kullanacağız. Ürünü alınca hemen açalım. İçinden şöyle bir fatura kağıt çıkıyor. Altında barkodu var. Ben web sitesine girdim. Ürünü aldım. İçinde şöyle göstereyim. Tek katman. Ürünü ben aldım. Hemen web sitesine girdim. Online olarak kaydettim ve hiçbir sorunla karşılaşmadım. Açma kapamada hiçbir sorun yaşamadım. Gayet şık duruyor. Üzerindeki bilgilere de baktığımızda eksi 70 dereceye kadar, 4000 fite kadar koruma durumunun devam ettiğini söylüyor. Şurada ayrıntılarını göstereyim size. Zoomlasın. Evet. Gördüğünüz üzere burada diyor ki 12 saat soğuk, 40 saat buz, 8 saatte sıcak olarak tutabilir diyor. Şurada da işte 0.7 litre olduğuna dair ayrıntılar var. Bu etiketini henüz çıkarmadım ama etiketiyle <laughs> beraber bile güzel duruyor da şöyle bir durum var. Bu renk çok tatlı. <coughs> Hardal rengi diye geçiyor sanırım. Yani çok tatlı bir renk. Ben bunu çok sevdim. Hatta eşimle de konuştuk. O da hani mesela bu rengi özellikle beğendi. Biliyorsunuz bunun işte siyah, beyaz, gri, lacivert, asker yeşili ki onların esas rengi odur biliyorsunuz zaten Stanley askerlikten gelme bir marka. O yüzden çok güzel bir rengi var. Yani ben aslında bu renge aşık oldum yani. Çok beğendim. O yüzden de bu rengi aldım. Bir de Decathlon'dan ben bisiklette kullanabilmek için onların 1,5 litrelik taşıma çantaları vardı. Onları aldım. Ona da koyacağım bunu. Mesela orada da çok tatlı olacak. Özellikle soğuk bir şey ya da sıcak bir şey kullanırken de güzel olacak. Bunu aynı zamanda doğada deneyeceğim. İşte arabada deneyeceğim. Şimdi en son Bodrum'a gideceğiz. Bodrum'a giderken deneyeceğim. Orada da Instagram'da bununla ilgili ayrıntıları kısaca belirtebilirim. Eğer siz de beni Instagram'dan da takip etmiyorsanız Instagram'da da takip edebilirsiniz. Orada da ayrıntıları ifade edeceğim. Şimdi bu böyle. Bunu kenara koyalım. Şimdi aynı ürünün beyazını aldım ben. Bakın bunun kapağı daha koyu bir renk. Burası biraz daha açık bir renk.
Özellik olarak herhangi bir problem yok. Bunu da A101'den aldım. Garanti vesairesinde de bir problem yok. Bunu kaydetmedim. Henüz kaydedeceğim ama yani kısa bir süre var. Yine özellikler aynı. Yani değişen bir şey yok. Aynı ürün zaten. Yani birine 150 lira fazla verdik. 100 lira, 100-150 lira fazla verdik. O artık bizim aptallığımız ama yani ürün aynı ürün. Yine 12 saat soğuk, 40 saat buz, 8 saatte sıcak tutuyor. Burada ithalatçı firmanın bilgileri var. Burada da Stanley markasının kendi logosu var. Ürün yine kulplu, açılma bölümü. Açılışını göstereyim. Şu şekilde içme alanı. Şuradaki şey silikon. Yani şurayı görebiliyor musun bilmiyorum ama bakın tam kapağa gelen yer silikon. Zaten o yüzden ona istinaden arkadaşlar hani herhangi bir şekilde çantada vesairede su sızdırmadığını söylüyorlar. Deneyeceğiz, ben deneyip söyleyeceğim çünkü Stanley ile bizim bir bağlantımız yok. Bir de bunu alabilmek için bile zaten dünyanın parasını verdik. Memnun kalmazsak üstüne basa basa 1000 kere de söylerim yani. Stanley kendi düşünsün. Neyse bu ürünü de açtık hemen. Şöyle çok kolay hemen açıyoruz. Bunda daha büyük bir sürü bir sürü bir sürü kağıtlar. Yine içi aynı gösteriyorum. Bunu kaydetmedim, kaydedeceğim. Kaydetmeyi de gerekirse size de gösteririm ama zaten çok basit. Hemen barkodunu okutuyorsunuz. Oradan tık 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 giriyorsunuz, bilgilerinizi kaydediyorsunuz. Çok bir şey yok. Türkiye distribütörü zaten benim bildiğim Kutup Ayısı. Gerçi bu şeyden ne onun ismi? A101'den aldım. Bu beyaz renkte farklı bir ithalatçı firma bilgileri var ama onu da soracağım artık. Böyle bunu görünce de bunu da çok beğendim. Şimdi hani bu şıp sevdi gibi oldu. Buna aşık oldum. Bunu çok sevdim falan ama arkadaşlar güzel ürün ya. Güzel yani. Hani renk, ton, duruş. İnsan gerçekten albenisi var ki ben de termosa karşı ayrı bir düşkünlüğüm var. Şimdi bunların bir de farklı modeli var. Seyahat mugları var. Belki görmüşsünüz. Hatta BİM'e geliyor bu hafta. 19 Mayıs'ta BİM'e geliyor. Onu da alacağım. O da 500 lira, 0.47. Onu da daha çok hani yani sürekli günlük bardak olarak kullanmak için. Ben zaten çok çay içen biriyim. Kahveyle pek aram yoktur. Çok çay içen biriyim. Şeyde hani arabada cam olması yerine ya da işte pet şişe olması yerine onu bardakla koyacağım. 0.47 soğuk su aldığımda bile atıyorum yarımlık. Hemen ona dolduracağım, onu kullanacağım. Ya da evden çıkarken ya da bir yere giderken ya da bir yerde bir çay vesaire içeceğim zaman da onu kullanacağım. Ona ama asker yeşili alacağım. Ona yakışıyor. Güzel. O ürünü de size gösteririm. Ama şimdilik ürünlerimiz bunlar. Ben memnun kaldım. Çok beğendim. Kullandığımız ya da memnun kalacağımı düşünüyorum. Şu şekilde güzel iki tane ürünümüz olacağını düşünüyorum. Stanley markasına zaten benim size bir şey anlatmama gerek yok. Stanley bir dünya markası. Keşke bizim de böyle dünya <laughs> markalarımız olsa. Güzel bir ürün. İnşallah memnun kalırım. Siz de hani boyutlarını görün diye özellikle burada hani göstermek istedim. Ne kadar yer tutuyor, işte karışımla ölçtüm. Bu şekilde bir ürün. Duruşu çok hoş. Şöyle göstereyim tam bir şekilde. Şunları da kapatalım.
Duruşu çok hoş. İki tane güzel ürün. Umarım ben keyifle kullanırım. Sizler de en kısa zamanda eğer beğendiyseniz bunları alırsınız. Sizler de kullanırsınız. Eğer siz de kullandıysanız ya da kullanıyorsanız daha ya da geçmişten bu yana bu ürünü kullanıp deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz videonun altına yorum bölümüne yorum yazarsanız hem ben hem de bu videoyu izleyen arkadaşlarımız oradan faydalanmış olur. Biz de beraber orada konuşmuş oluruz. Ben de eğer bir katkım olursa orada cevap vermeye çalışırım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ya da kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Sizinle beraber burada deneyimlerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Hem sizlerin bana katkısı olabilir hem de belki ben size katkılarımı sunarım. Birlikte güzel zaman geçiririz diye umut ediyorum. Hepinizi seviyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.